Onu çek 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 çek. Buranın biraz saniyesini fazla uzat buradan vurabilirsin. Saniyesi uzat. Aslında
Bakalım şöyle bir gezelim. Nihat Bey nasıl buldunuz?
Çok nezih yapmış.
İyi mi abi?
Oo, Allah olsun.
Yani yavaş yavaş abi böyle. Yan tarafta bakalım abi.
Allah bol kazançlar.
Allah razı olsun abi.
Ege'de sertten derler, burada sırttan derler.
Baş tacısın abi.
İyi, çok güzel. Böyle sizden dostumuzun böyle bir nezih yeri.
Yayındayız.
Cengiz Bey. Cengiz Bey. Cengiz Bey.
Ver alayım ben.
Bir dakika abi.
Başlıyorum. Evet, biliyoruz ki Mesut Restoranlar zincirinden bir halkasını daha açtınız. Hayırlı uğurlu olsun. Bizler biliyoruz ama Adana'nın birçok kesimi Mesut'un ne olduğunu bilmiyor. Bize anlatır mısınız? Mesut nedir?
Ben eee, teşekkür ederim iltifatınız için öncelikle. Mesut Adana'mızın eee, ilk kebap ustalarından, kurucularından birisidir. Eee, rahmetli olmuştur. En küçük oğlu da yanımdaki arkadaşımız Cengiz Silinir'dir. Eee, o mikrofonu kendisine uzatmanıza fayda var diyorum. Kendisi anlatsın isterim.
Evet Cengiz Bey, sizi dinliyoruz.
Evet abi.
Mesut'u bize anlatın. Babanızdan kalan yadigar.
Valla Mesut, kebapçı Mesut e, benim babamdır. Ben en ufak oğluyum. bin dokuz yüz yirmiden beri. Ama babasından gelme bir şey.
Başkanım hoş geldiniz. Abi hoş geldin.
Bileceğiz. Ben işaret verince.
Böyle gel başkanım.
Şunu tak. İyice tak.
Abi biraz geri gelirsek bir kare alalım.
Tamam.
Geçin.
Abi objektifin giriyor, alamıyorum. Sayın Başkan. Sayın Başkan bir fotoğraf alabilir miyim?
Cengiz'i çağırın.
Öyle mi? Ama o da ısrar illa sen Sağ ol. Hasta bir şey.
Evet Sayın Başkanım. Cumhuriyetle yaşıt olan hatta ve hatta bin dokuz yüz yirmide kurulan rahmetli Mesut Bey'in yadigarı olan bir şubemizi daha açtılar. Oğulları, evlatları burada. Bu konuda sizin duygularınızı almak istiyoruz.
Ee, siz de söylediniz. Tarihi bir kebapçı. Yani bizim hani çocuk yaşlarda, genç yaşlarda tavuğu, kanadı en iyi pişiren yerlerden bir tanesi. Hatta en iyi pişiren yerdi. Kebabı hala çok meşhur. Adana'da çok önemli kebap kalitesi önde olan müesseseden bir tanesi. Bence yaşatmak gerekiyor. Ee, önemli bir altyapı çünkü. Hani yüz yıllık siz de arz ettiniz. Bu birikimler kolay elde edilmiyor. Her yerde de olmuyor. Ziya Paşa gibi, Gazi Paşa gibi nezih yerlerde şube açılması bence zenginlik katacaktır. Ben hayırlı olsun diyorum. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim başkanım.
Mesut'un bir kebabını yiyen bir daha gelecektir yani.
Başkanımız Mesut Bey'in kebabını çok yemiş, belli oluyor. İlk kebap yediğiniz yer neresiydi başkanım?
He? Kebapçı Mesut olabilir ama ben bir Faik Ustam vardı ben. Biraz böyle bilir millet kebapçıda çalıştığımı. Faik Usta vardı. <laughs> e, Mesut'un kebabında yemiş olabilir. Mesut bize yabancı değil çünkü.
Yeri nereydi başkanım?
Mesut Usta.
İlk kebap yediğiniz yeri bana tarif edebilir misiniz?
Vallahi ne bileyim ben, ben sebze pazarı.
Başkanımızın ilk
Benim çünkü halam halam orada sebze pazarında bir yer olduğu için halamı ziyaret ederdik. O da bize kebap yedirdi yani oradan böyle.
Başkanımın ilk kebap yediği yeri ben söyleyeyim mi size? Mestan Hamamı'nın oraydı.
Olabilir. Doğrudur.
Doğru mudur başkanım?
Doğrudur. Doğrudur.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Sen benden iyi hatırlıyorsun.
Başkanım ben sizden gencim, ondan hatırlıyorum yani. <laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum başkanım.
Yani
Geliyorum şöyle.
Sayın Başkanım nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Nasılsınız?
Arkadaşlar ben emekli hakim Azmi Yılmaz.
Nasılsın Nazmi abi?
Anam Ramazanoğullar'dan, babam da Sarı'dan Avşar. Ben bir şiir kitabı yayınlandı babadan oğula. Sanatlı bir beste yapıldı. Ben çarşamba günü bir rüya gördüm. Sayın Başkanım hatırlıyorsunuz değil mi? Seçim yapılacak. Biraz toplanmış.
Mezara girmiş.
Şey ben öyle şey yaptım. Mesut çok eskiden yani çıraklığını bilirim ben.
Biz çocukluğumuzdan hatırlıyoruz.
Efendim?
Çocuk. Öncelikle sizi bir tanıyalım.
Sıtkı Kulak.
Rahmet, rahmetli babanızın emanetisiniz siz bizlere. Allah'ım esirgesin, Tarkan'la beraber çok büyük bir başarılara imza attınız. Bunun da çok iyi farkındayız. Allah ömrünüzü uzun etsin. Uçak kazasında kaybettiğimiz kardeşimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Bize duygularınızı anlatın.
Sen, seninle bir araya gelmek duygularımı pekiştirdi. Onu söyleyeyim.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani çünkü aynı duyguları sen de yaşayarak söyledin bana şimdi. Çok teşekkür ederim sana.
Ben çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Efendim buraya bakalım, efendim şuraya bakalım. Evet, evet, evet.
Ben de oradan çeke, çekseydim. Bir de buraya bakalım. Teşekkürler.
Umarım okursunuz ve çok beğenirsiniz.
Ee, yani okumayı seven bir adam. Onu görmesi lazım. Evet. Evet. Gel Kamil abi gel ya. Hani kurdele geliyor mu?
Geliyor. Kapının orada çıkar.
Yok.
Bu da kesti.
Bu da kesti.
Tamam.
Yok, sen de reklamını yapacağım ha.
Onu söylüyorum başkanım.
Sen şöyle geç. Sen şöyle gel.
Evet, şöyle gel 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 abi.
Abi gel. Evet, hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Güzel bir lezzet diyarını daha açıyoruz. Mübarek Cuma gününde açıyoruz. Ee, mübarek olacak inşallah, hayırlı olacak. Cemil abi benim için son derece önemli. Bu silindir ailesi bilmezler. Benim halamın kocası da silindir.
Adam, ad- adama da her şey yakışıyor ha.
Evet. Efendim hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah'a mahcup etmesin.
Hayırlı olsun.
Bak. Ben kebabınızı yemeye geleceğim inşallah.
Kıskandım vallahi ya.
Tabii. Başkan nasılsın başkan? Hadi. Cemil abi. Ne haber başkan? Nasılsın? Vallahi kebap sen bile yok. Sen yok mu?
Hadi alıyoruz. Evet. Ailenizi yanınıza aldınız. Sırtınız bundan sonra daha yere gelmez. Gençler yanınızda. Sizin de gençliğiniz maşallah.
Kesinlikle.
Evet. Önce sizden başlayalım. Ne diyorsunuz?
Çok mutluyum e, ailemle beraber e, böyle bir lezzeti Adana'ya kazandırdığımız için. İnşallah hayırlısı olur her şeyin.
İnşallah hayırlısı olsun diyelim. Evet, sizin.
Ben de çok mutluyum eşimin böyle güzel bir yere imza atmasına, her zaman arkasındayım. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sevinçliyim ben de. Umarım ben de devamını getireceğimi düşünüyorum bu iş yerine.
İşte benim duymak istediğim söz buydu. Dededen toruna.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Evet Mehmet Bey.
Çok teşekkür
Çok sağ olun.
Siz ne diyorsunuz?
ederiz. Ailemle birlikte olmaktan, böyle bir müesseseyi açmaktan Adana'ya e, çok mutluyum. İnşallah bunun devamı da ardı ardına geleceğini, zincirleri kuracağıma inanıyorum. Bu lezzeti Adana haricinde Türkiye'ye dahi tattırmak benim boynumun borcu olacak. Teşekkür ederim ilginiz için.
Bundan sonraki şubeyi nereye düşünüyoruz?
İstanbul, Ankara ve Denizli'ye.
Üç ilimize yeni Mesutlar kazandıracaksınız.
Muhakkak bu tatları tatmaları lazım.
Kesinlikle olacak, evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok mersi.
Veya orada mı alalım? Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve Genç, delikanlı, maşallah boyunu aşmış oğluyla birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz sohbetimize. Evet, yeniden duygularınızı alalım ve devam edelim.
Vallahi şu an mutluyum, heyecanlıyım. Çünkü yeni bir yer. Rahmetli babamızın ismini tekrar ediyoruz. Ee, şu an çok mutluyum. Tabii bu Kebapçı Mesut tarih gibi bir olay. Hani bilen bilir diye bir laf var.
Evet.
Aynen o şekilde. Onların zamanı tabii ki bir tarihtir. Biz ne kadar olsa onlara yetişemeyiz ama elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Mutluyuz, gururluyuz. İnşallah başarılı oluruz.
Evet, delikanlı sizin de duygularını alalım. Sen ne diyorsun bu konuda?
Ee, öncelikle ben e, babam için e, kendi adıma çok mutluyum yani böyle bir organizasyon içinde bulundukları için. Ee, ayrıca diyeceğim şu, Allah utandırmasın yani böyle bir işe girdik. Umarım alnımızın akıyla bu işten de çıkarız. Güzel bir şey. Ben güzel olacağına inanıyorum her şeyin. Ee, teşekkür ederim. Ne diyeyim?
Evet, tarihe doğru bir dönüş yaptık. Rahmetli Mesut Bey'in oğlu ve torunuyla, üçüncü kuşakla birlikteydik. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Hizmet etmesi yani şeyse
Alıyoruz.
gerçekten Adana'da değerli insanların, Adana ekonomisine katkı koymuş insanların bu tür üretimde bulunması Adana açısından da halkımız açısından da son derece verimli bir olaydır. Ee, mekanın arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını, Adana halkına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Nezih, temiz, gelip yemek yiyeceğimiz, güzel hizmetin üretileceği bir yer olarak, bir müessese olarak görüyorum. Kendilerine başarılar diliyorum. Hepimizin bildiği gibi Kebapçı Mesut Adana'da bir simgedir. Adana'nın bir tarihidir. Umarım e, Gazipaşa Bulvarı'nda da hak ettiği değeri görür. Gerçekten Adana halkı da bu konuyla ilgili olarak bu hizmeti canı gönülden sahiplenir. Teşekkür ederim.
Sayın Ali Önal'a bizler de çok teşekkür ediyoruz.